Cenab-ı Hak sizi gücünüz nispetinde mükellef etmiştir. Ve sizden istediği de gücünüz nispetinde işlerdir. Takatınızın üstünde size bir iş tahmil etmediği gibi, sizi aziz etmek, büyük tutmak, sizden memnun olmak için takatınızın üstünde işler istememektedir. Herkes sahip olduğu imkanları Allah yolunda kullanacak. Bir soluğu olan bir soluğunu Allah yolunda kullanacak. İki nefesi olan onu Allah yolunda itlaf edecek, onu kullanacak. O kadar sermayesi, o kadar sıhhatı, o kadar zindeliği, o kadar gençliği varsa onları kullanacak. Mükellefiyeti bundan ibarettir. Ama bazı kimseler, civan mert kimseler, âli cenap kimseler, Cenab-ı Hakk'a tam gönül veren kimseler, seve seve bin ruhu olsa feda etmeye amade olan kimseler, bu noktayı, bu sınırı aşabilirler. Kabe Kavseyn'e ulaşabilirler. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında yerlerini ihraz edebilirler. Ben umum müminleri, umum mükellefleri arz ediyorum size. Herkes elde ettiği imkanlarla seferber olacak. Şunu elde etsem, bunu elde etsem, şunu yaparım, temenni, ümniye ve kuruntularına düşmeyecek. Mevla'nın verdiği nimetleri iyi değerlendirmeye, Allah'ın lütfettiği tohumları iyi ekmeye, iyi semere almaya, iyi hasat etmeye bakacak. Hakiki müminden Allah Celle Celaluhu bunu istiyor. Yaptığı şeyi yaptıktan sonra verasında kendisine terettüp edecek işi yapmak. Açtığı her menzilde kendisine terettüp eden işleri yerine getirmek. Zengin olayım da sadaka vereyim değil, zengin olayım da zekat vereyim değil, mevki ihraz edeyim de mevkimi kullanayım değil. Allah'ın sana lütfettiği mevkiyi, parayı kullan, daha sonra vereceği şeyleri kullanacak mısın, kullanmayacak mısın onu görelim ve inanalım. Allah bunu istiyor. Sana ne verdi? Verdiği şeyleri harfiyen yerinde kullandın mı Allah ona bakacaktır. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam sıkıştığı bir dönem vardı. Mekke döneminde çok sıkışmıştı. Canı gırtlağına gelmiş gibi insanların sıkıntısını da o ruhunda çekiyor, dertleriyle dertleniyor, elemleriyle müteellim oluyordu. Onun için idi ki bir kısım dayanamayacak kimselere hicret emri vermişti. Ama o gün vazifesini idrak eden, imanla içi tenevvür eden nice kimseler vardı ki o dakikada Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a karşı yapılması lazım gelen vazifeyi idrak ettiler.
Akabe'de Allah Resulü'nün elini sıktılar. Onu köylerine, beldelerine götürmek üzere ona söz verdiler. Onun elini sıkanlar arasında yaşlı, aklı başında, çocuk da akı karayı temyiz edemeyen kimseler olduğu gibi kadınlar da vardı. Ve bu kadınlar arasında ayağını bastığı toprağa daima başıma tac diye koyacağım büyük bir kadın da vardı. Mazisi şerefle dolu bir kadın da vardı. Medine'nin peçesini taşıyordu tertemiz simasında. Akabe'nin o karanlık gecesinde de Resul-i Ekrem'in yanında bulunuyordu. Güçlü eller, kuvvetli pazular, Resul-i Ekrem'i himaye etmek üzere ona uzanır, ona söz verirken, elini sıkarken, Medine'ye davet ederken, uzaktan bakışlarıyla biat ettiğini ifade eden bu büyük kadın, İslam tarihinde Nesibe veya Nüseybe veya Allah Resulü'nün ifadesiyle Ummu Umare olarak kaydedildiğini göreceksiniz. Büyük kadına Akabe'de düşen vazife oydu. Erkeklerin yanında erkekleşmiş bir kadın gibi, buyur ya Resulallah Medine'ye demek düşüyordu. O gün ancak o kadar diyebiliyordu. Boyu o kadarına yetiyor, gücü o kadarının ötesinden kalkabiliyordu. Resul-i Ekrem Medine'ye teşrif etti. Mal, can, evlat her şey uğruna fedaydı. Ama sözde değildi bu. Ümniyelere, kuruntulara saplanma yok idi. Ellerindeki bütün imkanları onu hoşnut etmek, göklerin ve yerin haliki ve samiki olan Allah'ı memnun etmek için sarf etme vardı. Bir gün karşılarına Uhud çıkınca, Nesibe orada da kendisine düşeni yaptı. Bir hakkın yerine getirdi. Uhud'da o yaralılara sargı sarmak üzere bulunuyordu. Elindeki matarasıyla kocası Asım İbni Yezid İbni Asım'a imdadına koşmak, oğlu Abdullah ve Habib'in imdadına koşmak için bulunuyordu. Ama kocası ve çocukları yaralanınca, birisinin kopmuş kolunu kendi eliyle sargılayıp da git Resulullah'ın önünde savaş deyince ve sonra iş başa düşünce, kılıç elde Resul-i Ekrem'i müdafaa etme de ona kalmıştı. Yığın yığın gelenlere, saldıranlara karşı bunlara kim diyenlere artık ben diyecek kalmamıştı. Herkesin kolu kanadı kırılmış, herkes bir köşede kanlar içinde çırpınıyordu. İşte o zaman erkeklerin sesinin duyulmadığı o zaman bir kadının haykırışı duyuluverdi. Ben diyordu ya Resulallah. Herkes bitmişti, Nesibe kalmıştı. Akabe'de Allah Resulü'ne biat eden büyük kadın, Uhud'da kendisine düşen şeyi çok iyi müdrikti.
Burada tıpkı Musab'lar gibi, İbn Cahişler gibi, Hamza bin Abdülmuttalipler gibi şehit olmak gerekiyordu. Uhud harbi cereyan ederken 14 yerinden yara almıştı. Sırtına saplanan ok o kadar derine gitmişti ki, kan fışkırırken gözleri yaşla dolu Nebiler Nebisi gözlerini ona dikmiş ve şöyle diyordu. Sargılı evladı savaşmak üzere gidiyor. Kadın kan ter içinde savaşıyor. Senin şu katlandığına, takat getirdiğine kim katlanabilir Nesibe diyordu. Allah Resulü'nün sözünü değerlendirecekti. Ya Resulallah, dua et Allah beni cennette sana refik kılsın diyordu. Kocama falana filana değil, sana komşu olayım ya Resulallah diyordu. Tam yerinde yakalamıştı. Yaralı Nebi kanlar içinde, gözü yaşlı ve içi dilhun, ellerini kaldırmış ulular ulusuna dua etmişti. Allah'ım Nesibe'yi cennette bana dost eyle demişti, refik eyle demişti. Kadın ondan öte savaşırken şöyle diyordu. Gayri bundan öte ölünceye kadar savaşır ve gam yemem. Değil mi Allah Resulüne komşu oldum diyordu. Uhud'da da kendisine düşen vazifeyi yapmıştı. Çocukları, torunları sırtındaki yaranın durumunu anlatırken, elimizi o yaranın yerine soktuğumuz zaman saklanıverirdi diyorlardı. Bir gün geldi ki tesettür ayetinden ötürü erkeklerin içinde cihada iştirak etmeyeceksin kendisine dendi. Çok üzüldü, müteessir oldu. Ama Allah'ın emri olduğu için sineye çekti, bağrına bastı. Buna da katlanmasını bildi. Bu noktada ondan böyle bir ağır vazife istiyordu. Kendi kendine belki diyordu, ya Resulallah sen cihada gidersin, ben nasıl burada kalırım? Sana yara vururlar, darbe vururlar, ben nasıl burada dururum diyordu. Ama dinin emrine, şeriatın fermanına boynu kıldan inceydi, ona da katlanıyordu. Zaman deverhan edip gidiyordu. Gün geldi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Binlerce kalbi kırık gibi Nesibe de kalbi kırık kaldı arkada. Onlar onun hep kendileriyle beraber kalmasını istiyorlardı. Halbuki bir sözünün ince manası vardı. Onu bilselerdi bunu nimet sayacaklardı. Allah bir cemaate azap etmek isterse, o cemaat peygamberleri daha içindeyken o cemaati helak eder. Mefhumu muhalifi şu idi: Allah bir cemaate rahmet ederse, o cemaat hayattayken peygamberlerinin ruhunu kabzederdi. Ahirete gitsin, onlara zuhrolsun, onlar için hazırlıkta bulunsun. Onun yüzünden o cemaatin başına bela gelmesin. Evvela Nebi gider bahtiyar cemaatta, bahtiyar cemaat Nebi'nin vazifesini yapar.
Nesibe kalbi kırık arkada kalmıştı. Ama bununla kalsa çok iyiydi. Arkadan yalancı peygamber Yemame'de zuhur edince yine aslan iki çocuğunu oraya gönderivermişti. Çocuğunun birinin orada şehit olduğunu bize söylüyorlar. Bu yaşlı kadın, beli bükülmüş kadın, Uhud'da gösterdiği merdaneliği yine gösterecekti. Yemame'ye kadar gidiverdi. Orayı seyretmek istiyordu. Resul-i Ekrem'in asarının çiğnenmemesi karşısında durmak istiyordu. İş yine orada başa düşünce, yaşlı kadın eline bir kılıcı aldığı Yemame meydan muharebesinde askerler gibi savaşmaya başladı. Meydan muharebesi Müslümanların neticesinde, Müslümanların lehinde neticelenmişti. Halid bin Velid'in usta manevralarıyla düşman püskürtülmüş, yalancı peygamber Müseyleme öldürülmüş ve İslam ordusu muzaffer olarak Medine'ye dönüyordu. Dönen bu askerin arasında kalbi gibi çocuğunun derdiyle kırık, Resul-i Ekrem'in vefatıyla kırık, bir de kırık kol taşıyan bir kadın da vardı. Kolunu verivermişti orada ve memnun idi. Çocuğunu, kocasını, efendisini verdiği yerlerde bir de kolunu verivermişti. Medine'ye Nesibe dönüyordu ama artık tek kollu olarak dönüyordu. Yemame de Nesibe'den elini istemişti. Orada elini verivermişti. Mümin, mümine yakışır hayatı yaşarken, Müslim, Müslüme yakışır hayatı yaşarken, şurada şunu yapayım, burada bunu yapayım planından daha ziyade, bulunduğu devri değerlendirmesi, Allah'ın verdiği imkanları en mükemmel şekilde nemalandırması, onları bereketlendirmesi, onlarla Allah'ın rızasına ve lahut alemine yükselmesi, Allah'ın istediği budur. Zaman ve zemin sizden ne istiyor? Mektepteyseniz Allah sizden ne istiyor? Medresedeyseniz Allah sizden ne istiyor? Ordudaysanız Allah sizden ne istiyor? Üniversitedeyseniz Allah sizden ne istiyor? Lisedeyseniz ve vatan evladını size teslim etmişlerse Allah sizden ne istiyor? Vaiz iseniz Allah sizden ne istiyor? Müfti iseniz ne istiyor? Siz onu yapacaksınız. Verasında iş yapma hülyalarını, ümniyelerini bir tarafa bırakacaksınız. Elinizdeki imkanınızı kullanmanız gösterecek ki siz büyük imkanlara sahip olduğunuz zaman dahi Allah'ı hoşnut etmeye çalışacaksınız. Resul-i Ekrem'i memnun etmeye çalışacaksınız. Yoksa insanları aldatamadığınız gibi, ümniyelerle insanları, kuruntularla insanları aldatamadığınız gibi Allah'ı hiçbir zaman aldatamazsınız. Allah her şeye müheymin, her şeye nigehban ve ilmi her şeyi muhittir. İçinizi çok iyi bilmektedir.
Cenab-ı Hak içinize ve içimize aşk ve şevk ihsan eylemek suretiyle bize bahşettiği imkanları değerlendirmeye bizleri muvaffak kılsın. Üniversitedeki oradaki imkanları, lisedeki oradaki imkanları değerlendirsin. Vatan evladının dinsizlere, anarşistlere, ateistlere yem olmadan kurtarılması mevzuunda gereken gayret ve ciddiyeti göstersinler. Ela inne ahsenel kelâmü ve ebla'n nizam. Kelâmullâhil melikil azizil allam. Kemâ kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun.